Kuzenimi anlatacağım Elif sana. Şimdi onun hallerini anlatacağım. Ona ilk geldiğimde oyun oynadık. Baktım ama oyun oynamadan önce ne oldu biliyor musun? Saklanmış. Ben şimdi onu nasıl bulayım? Bulamadım sonradan. Bulduğumda ne oldu sence? Resmen üstü, tamam mı? Üstü çok kirliydi. Ay yok. Bu bana dedi ki ya ben bu üstümü giymek istemiyorum dedi. Çok güzel bir tane üstünü, çok güzel bir tane üst var, tamam mı? O üstü gece yatarken giyeceğim. Hem gece yatarsın dedim. Hem de gece yatmadan önce böyle durabilirsin dedim. Şimdi bu doğru mu? Doğru. Ben dedim ki sadece gece yatarken değil. Allah Allah dedim. Ya hayır ama o benim geceliğim dedi. Ay yok. Gitti anneannemi şikayet etti. Geçen yıl da şöyle yaptım. Biz öğretmencilik oynuyorduk. Ben öğretmendim. Oyun bittiğinde resim yapıyorduk. Senle beraber yan yana oturalım dedi. Büyük bir tane benim gibi böyle masası vardı. Sonra o masada iki tane sandalye vardı. Yani sandalyede de bir tane sandalye vardı. Bir de o sandalye o kadar büyük ki bizim kadar değil. O kadar kocaman ki. Yok ben orada yapmak istemiyorum. Ütü masasının orasını kaldıracağım dedi. Ben orada çizeceğim dedim. Ben kurtuldum neden? Çünkü tam anneannem ütü yapacaktı. Anneannem geldiğinde ütü yaptı. Irmak da nereye gideceğini bilmedi. Ya vallahi benim suçum değil. Anneannem sonra konuştuk, konuştuk, konuştuk. Irmak'la da konuştuk, konuştuk. Irmak dedi ya anneanne, ay babaanne. Niye? <clears throat> Neden böyle yapıyorsun dedi. Ben ütü masasında yapacağım dedi.
Anneannem de şöyle yaptı. Dedim, ütü masasında hiç olur mu dedim. Gel benim yanıma. Sandalye getir. Ya yanıma otur. Ya da oynamayalım dedim. Şimdi ben mi burada haklıyım? O mu haklı? Bence ben haklıyım. Bir de seninle çok tanışmak istiyor ama çok utanıyor senden. Utanıyor. Resmen utanıyor. Doğum günüme gelecektin değil mi? Onu konuşuruz sonra. İşte 2 saatliğine gelmiştik. 5 saatliğine gelmiştik. Orada yemek yedik, çay içtik. Tam gideceğiz. Babaannemler, anneannemler de bizde geleceklerdi. Ay yok. Bu ağlıyor. Geleceğim, geleceğim, geleceğim. Diye diye ağladı. Ama zorla götürtemedik. Ama sonradan anneannem mecbur geldi. Çünkü o zaman abimi dişçiye götürecektik. Ama bir baktık. Dişçi 14 sonraymış. Anneanne boşa kalmış yani. Ama olsun. Allah'tan kaldı. Ondan yapmadan önce böyle küçük bir tane Saygın Aras diye bir kardeşi var mı? İşte ama bu arada o da partime gelecek, biliyor musun? Tanışırsınız ha. Nasıl? Güzel mi? Evet, sonra Saygın vurdu, vurdu. Anam yok, çekmeliyor. Bir de küçücük bir tane çocuk. İki yaşında çocuk. Geldi, tırmandı, üstüme vurdu, vurdu. Ay yok, bıktım. Annem kızdı en sonunda. İyice konuştular. Ay ben ne yapayım? Ben hiçbir şey yapamadım. Çünkü vurdu vurdu. Ben ne yapayım? Bu kadar anlattım. Gerisini sonra anlatırım Elif. Bay bay.